Matematikte sıfırı kim buldu? Bu soruyu sorduğumda aklınıza hemen Harezmi geliyor, değil mi? Peki size Ali Kuşçu desem? Durun durun, hemen heyecanlanmayın. Tarihte Ali Kuşçu'nun sıfırı bulduğu yönünde bir efsane dolaşır. Ama gerçekler biraz daha farklı. Ali Kuşçu 15. yüzyılda yaşamış, astronomi ve matematik alanında devrim yaratmış bir dahiydi. Semerkant'tan İstanbul'a uzanan macera dolu bir hayatı vardı. Fatih Sultan Mehmet'in özel davetiyle İstanbul'a gelip Ayasofya'da müderrislik yaptı. Fatih Külliyesi'nin programını hazırladı. Peki sıfır meselesine ne oldu? Oraya gel diyorsunuz. Ali Kuşçu sıfırı keşfetmedi. Çünkü sıfır zaten Hindistan'da bulunmuş ve İslam dünyasında yaygın olarak kullanılıyordu. Ama o sıfırın ve ondalıklı sayıların kullanımını o kadar ileri bir seviyeye taşıdı ki hesaplamaları inanılmaz derecede hassaslaştırdı. Özellikle astronomik hesaplamalarda onun metotları çığır açıcıydı. Yani o bir kaşif değil, bir matematik ustasıydı. Ali Kuşçu gibi değerlerimizi doğru tanımak harika değil mi? Daha fazla bilim insanı için takipte kalmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bilimle kalın, hoşça kalın.